Senin ak alnından, gök gözlerinden. Önce dallar, sonra yapraklar öpsün. Eğilsin yıldızlar tutsun elinden, Gecelerden sonra şafaklar öpsün. Aşk diyorlar en mukaddes hayale, Ve sen de düşesin o sonsuz hale. Hazdan dudakların olsun bir lale, güller, karanfiller, zambaklar öpsün. Sen de kemal bulmuş, renk, şekil, biçim, yaşamanın öz suyusun bir içim. Olanca suların sağlığı için seni her gün göller, ırmaklar öpsün. Kumral saçlarında nisan yağmuru, Yazın ak yüzünden gölgenin moru, Ağzından en serin hem de en duru, Kayalardan akan kaynaklar öpsün. Çimenler okşasın ayaklarını, Çiçekler koklasın parmaklarını, Ben öpmeden önce yanaklarını, Varsın teller, tüller, duvaklar öpsün. Kıskançlık çakılı kazıktır serde Bölünsün bu en tatlı yerde Seni canlı kullar öpmesinler de Kefenler sarılsın, topraklar öpsün Kefenler sarılsın, topraklar öpsün Topraklar öpsün